Kılıcın kabzası için taslaklar. Önce derin bir nefes aldım şehit çocuklardan. Haydar'ın pazusunda tartmak için bir Siyonist. Nereye koysak taşır bu acıyı göğüste çalkalanan. Tutundum onun ipine kovmak için bir Siyonist. Baktım senin evinde de bir Yahudi. Diyor ki hadi git evine. Elini attın, kılıç yok, uyandın uzun uykudan. Bir sürü zehirli sarmaşık, kutlu Türkiye ağacında. Yarışa girmişler Avrupa'yla övmek için bir Siyonist. Ah Tanrım, getirirdik sabileri yağmur veresin için. Bin çocuğa karşı artık gebertmek için bin Siyonist. Meryem'in kafasına 17 narkozsuz dikiş. Artık gök yarılsın, demir kubbeyi delen o mavi bakışlardan. Nerede atlarımız, nal seslerinden korkulan? Türk'ün sancağı Rabbim göstermek için bir Siyonist. Yağlayıp kasatura çıktı Bosna'ya Bahaddin. Efendimizin komşusu şimdi savmak için bir Siyonist. Korkarlardı bir aylık mesafeden hey, kalplerine dolardı ateş halife bakışından. Bir tahlil sonucu Gazze, kime karışmış gösteren kafir kanı. Göreceksin içimizde kokuşmak için bir Siyonist. Bugün Aksa için ne yaptın ey genç adam? İşte bak o azgın nefsin savaşmak için bir Siyonist. Kıydılar insana ait ne varsa. İnsan kalk ayağa. Çocuk cenazelerine musalla yaptık anne kucağından. Ama tarih bitti. Zaman yok başka bir şansa. Hızır göstersin sana öldürmek için bir Siyonist. Nereye koymuştuk akıncıların nabzını hatırlattın. Çıkaracağız kendimizi gömdüğümüz oradan. Ey Yahudi, utan desem de utanmayacaksın yaptıklarından. Türk'ün merhameti bir çiçek açacak namluların ucundan.